Mileno Normalde ben bu evden çıkacaktım yani çıkmam gerekiyordu. Bugün anahtarı falan teslim etmem gerekiyordu. Ama ben başka evlere baktığım zaman aslında kaldığım yerin güzel bir yer olduğuna karar verdim. Biraz pahalı tabii ama yani bir hafta daha burada kalacağım. Ondan sonra düşüneceğim yani eğer Karadağ'da biraz daha kalmak istiyorsam ya da burayı base almak istiyorsam ona göre buradan bir ev tutup direkt hani şirket açımı falan da yapabilirim. Böyle yaparsam burada oturma iznim olur. Yine başka yerlere giderim. Aylık da bana böyle bir 350 euro falan gibi maliyeti olur.
Da, ćeš između njih.
Hello, Masha is the sister of Milena.
Yes.
Bar diye bir şehre geldik. Burası da böyle sahil şeridinde Milena dediğine göre en modern yerlerden biriymiş yani. Hem turistik olup hem bu kadar modern olabilen az yerden biriymiş. Bayağı bildiğiniz kale, male, taş, ev. Öyle şeyler var işte. Çok da her
Çok da sallamamak lazım.
yer. Tre.
Hvala.
Falan. That's not all right?
No,
<laughs> Okay. Okay. <laughs> It will be <laughs> the best scam ever. Adama diyorum ki bu kadar değil değil mi burası yani? Daha fazlası var. <laughs>
Fazla dikkat çekiyorsun, yapma.
Abimiz müzik yapıyor. Looks good. Burada mum yakmışlar. Bayağı yakmışlar.
Do you want a little candle?
No.
Haram haram.
Burada böyle mescit gibi kokuyor aynı bu arada. Hiçbir insanın böyle fotoğraflarını görmemiştim. Burası da galiba hocanın <laughs> kürsüsü.
O gün Allah'la bizim yol ayrımımızdı.
Abi bok gibi çalıyor ya. Tavern. Closed. Locked. Ben de şimdi kiliseye girdik. Oh, it's for women, right? Ottomans coming.
It's prison.
It's prison? Marsha, professor of archaeology and history. Burayı nasıl ele geçirdik anlamıyorum. Çok zor. Ben gezerken yoruldum. Teyzeden bir tane nar suyu aldım. Burada bayağı meşhurmuş.
Get immediate.
It's without sugar.
Puno, kao da se žvakala puno pravog.
You like it? Bayanları sıkmış teyze. Güzel ya. Sulandırmamış çok. Nar suyumuzu aldık. Şimdi burada bir tane eski restoran varmış. Stari Çarşıya. Oraya gidip orada yemek yiyeceğiz. Baklava falan da varmış. Baklava da yeriz dediler. Burada bir de şey varmış. Dünyanın en yaşlı zeytin ağacı. Onu görmeye gideceğiz. 2000 yaşındaymış. Doğum gününü kutlayacağız onun.
Ne kadar komik.
<gasps> Çok iyi. Is it 4 euro? Okay, I will buy one. How much? 8? I want this. I give you 10 and you give me both? No? Yeah.
I want something done different so we can try. What you got?
Burası arkadaşlar bildiğiniz Bursa gibi bir yer. Oturduk teras şeyine. Teras katında bir restoranda yemek yiyeceğiz şimdi. Ama çok pahalıydı. Bulunduğumuz yerde orta fiyatlı bir yer. Dün gittiğimiz yer mesela daha pahalıydı buraya göre. Her yerden her şey satıyorlar.
Ribe plave, ala čašija.
Abi bana bir çay getirdi. Bir yarısını içmiş. Yani rengi de bayağı açık. Çay bok gibi.
His favorite fish is dorada. I tell Biljana to make it. She makes it so good. Jedeš ovo, ako ovo ne jedeš. Uzmi malo ovog kozjeg sira. Hvala.
Yemek bitti abi. Baklava fena değildi. Dondurma kötüydü. Et değildi yani. Kağıt yedim. Buraya puanım 10 üzerinden 5. O da manzara için. Ablamız bir şeyler satıyor.
Nemam.
Nar likörü, narlı bira. Ben de küçükten küçükten zeytinyağı aldım.
To 3 eura. Što je 6.
Lining.
Svjetlo
Okay. She will open, right?
Minut dolazim da upalim.
Važi.
Okay. Işık varmış. Parayı ödedik. Işık gelecek şimdi. Dünyanın alın size en eski zeytin ağacı. Tek kökün altından böyle birden fazla şey çıkıyorlar ama hepsi tek bir köke bağlı. Toplam yaşı 2000'den büyük zeytin ağacı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Looks old. Birçok fazla katmanı varmış. Öyle ölçmüşler kaç yaşında olduğunu. Bir de abi bu kimin aklına gelirken neden mesela burada duran bir ağacın yaşını ölçelim dediler. Hepsini mi ölçtüler? Belki maybe there is an older tree on the mountains and they don't know because they didn't measure.
Ya he he amık keli, bir sen akıllısın.
But it's the proven, like bu kanıtlanmış olarak en yaşlısı bu. Gökyüzü çok güzel ama. En yaşlı ağaca dokundum.
İyi halt ettin.
Kalbimde kırıklar çabaladım. Kaçıncı bardağı yaraladım. Geçmişi hatırla yara alıp ve o gece hislerim kaldı yarım.